Merhaba arkadaşlar, gençler. Şimdi ben çözünürlük dengesini etkileyen faktörleri işleyeceğim. Şimdi çözünürlük dengesinde de denge kurallarının tamamı geçerlidir. Sistem ürünler yönüne, girenler yönüne hareket ederek tekrar dengeyi sağlamaya çalışır. Fakat bu harekette her zaman çözünürlük değişecek diye bir şey yok. Öncelikle buna dikkat etmenizi istiyorum. Hatırlatma yapayım. Çözünürlük nedir? Birim hacimde maksimum çözünen miktarına çözünürlük denir. Şimdi sistem ürünlere gitse de eğer birim hacimde çözünen madde miktarında bir değişiklik yoksa o zaman çözünürlük değişmez. Bakın bunu bir kenara, kafanızın, aklınızın bir kenarına not edin. Çözünürlük dengesinde sistem ürünler ya da girenlere hızlansa dahi çözünürlüğün değişmesi için ne gerekiyormuş? Birim hacimde çözünen madde miktarının değişmesi gerekiyormuş. Şimdi çözünürlük dengesini neler etkiler? 1. Sıcaklık. Hem çözünürlüğü etkiler hem de çözünürlük sabiti olan çözünürlük çarpımı yani KÇÇ'yi etkiler. 2. Ortak iyon. Ortak iyon çözünürlüğü etkiler. Sistemi girenlere ya da ürünlere hızlandırır. Ki genellikle girenler yönüne hızlandırır. Bunları tek tek sizinle beraber yapacağım zaten. 3. Yabancı iyon. Bu çözünürlüğü genellikle arttıran bir faktör. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Dengeyi bozması çözünürlüğün değiştiği anlamına gelmiyor. Peki bu benim yazdığım 3 madde hem dengeyi bozuyor hem çözünürlüğü değiştiriyor. Geldik etkilemeyen faktörlere. Neyi etkilemeyen faktörlere? Çözünürlüğü etkilemeyen faktörlere. Çözeltiden su buharlaştırmak ya da çözeltiye su eklemek sistemin yönünü değiştirebilir mi? Evet, değiştirebilir. Ancak çözünürlüğü değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Tek tek açıklayacağım bunları. Aynı katıdan ekleme, bu da çözünürlüğü etkilemeyen faktörler arkadaşlar. Şimdi ben bütün bunları tek tek açıklarken grafikler de çizeceğim arkadaşlar. Bu şöyle bir kenarda dursun. İlk olarak sıcaklık etkisinden başlayacağım size.
Neyi anlatıyorum ben size? Dengedeki dibinde katı bulunan bir çözeltide sıcaklık değişimi çözünürlüğü veya diğer faktörleri nasıl değiştirir bunu anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz ısı bakımından iki reaksiyon türümüz var. Endotermik, egzotermik. Her birine birer örnek vereceğim. Yine bunların her birinin dibinde katı olduğunu mutlaka unutmayalım arkadaşlar. Yeri gelir çözer, yeri gelir dibe katı çöktürür. Buna göre yorumlarımızı yapacağız. Şimdi çözünmem endotermik olsun. Örneğin kalsiyum bromür katısı. Bunu çözüyorum ama endotermik olduğu için ısı alan tepkime olsun. Peki kapta sistem dengede mi? Evet, dengede. Çünkü dipte katısı var ve doymuş bir çözelti. Bunlar da aqua artı 2 tane brom eksi. Bu da aqua. Evet. Şimdi ne yapıyorum ben? Sıcaklık etkisini inceliyorum. Bunu incelerken sıcaklığı da ben derslerimde hep madde gibi düşünün. Sistem ileri ya da geri. Şimdi eğer sistem ürünler yönüne giderse çözünme, eğer sistem girenlere doğru giderse çökme söz konusu olur. Şimdi ne yapacağım ben? Ben sıcaklığı arttıracağım arkadaşlar. Sıcaklığı arttırırsam Le Chatelier ilkesine göre sıcaklık arttığı için sistem ürünler yönüne doğru hızlanır. Sistem ürünler yönüne doğru hızlanırsa ne olur? Şeklimize bir bakalım. O zaman ürünlere giderse iyonların derişiminin artması lazım. Yani şu kapta bulunan katının bir miktarı daha çözünür. Şimdi tek tek inceleyelim. M katı kütlesi. Yani katı kütlesi ne olur? Sıcaklığı arttırdım. Sistem ürünler yönüne gitti. O zaman katıyı harcadı, iyonlarını ayrıştırdı ve ne oldu arkadaşlar? Çözünme gerçekleşmiş oldu. Yani birim hacimde çözünen madde miktarı arttı. Dolayısıyla çözünürlük artmış oldu. Katı kütlesi ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Sistemin yönü ne oldu? Sistemin yönü ürünlere doğru gitti. Ürünlere doğru gidince bu iyonların derişimi ne oldu? Arttı. Çünkü daha fazla madde çözmüş oldu. Peki çözünürlük çarpımı ne oldu? KÇÇ. KÇÇ iyonların derişiminin çarpımıydı. Yani kalsiyum çarpı bromun karesi. Bunlar arttığına göre KÇÇ de arttı.
Peki çözünürlük ne oldu? Çözünürlük. Çözünürlük birim hacimde çözünen madde miktarı. Şimdi sıcaklığı arttırınca bir miktar daha katı çözdü aynı hacimde. O zaman çözünürlük de artmış oldu arkadaşlar. Sonuç olarak eğer tepkime endotermikse, yani ısı alansa sonuç söylüyorum. Delta H büyük 0, yani ısı alan tepkimelerde, <clears throat> ısı alarak çözünen tepkimelerde sıcaklık artarsa iyon derişimi artar, çözünürlük artar, KÇÇ artar. Peki bunu grafik haline getirecek olursam nasıl yaparım? Şöyle yaparım. Ne grafiği çizeyim ben? Molarite zaman grafiği çizeyim. Başlangıçta kalsiyum ve brom iyonları derişimi sabitti. Neden? Sistem dengedeydi. Ben sıcaklığı arttırdım. Sistem ürünlere gitti. Yavaş yavaş kalsiyum iyonları derişimi de arttı. Brom iyonları derişimi de arttı. Sonra tekrar sistem dengeye geldi. Yani doygun oldu diyebilirim. Devam edelim. Egzotermik tepkimelere de örnek verelim. Egzotermik tepkimelerde örneğin sodyum hidroksit katısını suda çözelim. Ve doyana kadar çözdüğü için dengeye gelmiş olsun. Özellikle bunu seçtim, pH'ı da tartışalım diye. Egzotermik olduğu için bu tepkime ısı ürünlerde. O zaman ne yapayım ben şimdi? Sıcaklığı yine arttırayım. Sıcaklık arttığında sanki bundan eklemişim gibi oldu. Sistem bunu harcamak istedi. Girenler yönüne doğru gitti. Girenler yönüne doğru gidince şu iyonların derişimi azaldı ve bir miktar katı çöktü. Dolayısıyla katı kütlesi çözeltide arttı. İyon derişimleri çözeltide azaldı. Yani birim hacimde daha az çözdü. Yani çözünürlük azaldı. KÇÇ iyon derişimleri azaldığı için KÇÇ de azaldı. Şimdi burada bir şey daha ekleyelim. pH'tan bahsedelim. Şimdi bu çözelti Bazik bir çözelti, kuvvetli bir baz çözmüşüm. O zaman pH'ım oldukça büyük. Ben sıcaklığı arttırınca sistem girenlere doğru gidince ne oldu? OH derişimleri azaldı. Azalınca bazlık azaldı. Yani pH'ım düştü. 7'ye doğru yaklaştı arkadaşlar. Sonuç: endotermik çözünen tuzlarda sıcaklık arttıkça KÇÇ artar. Doğru orantılıdır. Sıcaklık azaldıkça KÇÇ azalır. Doğru orantılıdır. Peki egzotermiklerde nasıldır? Tam tersidir. Sıcaklık arttıkça KÇÇ azalır. Sıcaklık azaldıkça KÇÇ artar. Bu egzotermik, yani delta H küçük sıfırlar için geçerli. Bu da endotermik, yani delta H büyüktür sıfır için geçerli. Bu konuyu kafanızda şununla birleştirin. Nedir o? Bir çözünürlük grafiği vardı sıcaklıkla değişen. Ne diyorduk biz? Şöyle çözünmüş X maddesi. O zaman diyorduk ki bu X hali katı olabilir, sıvı olabilir ancak gaz olamaz. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artar diyorduk. Yani endotermik çözünen bir madde bu. Geliyoruz, şöyle vardı çözünürlükte Y. Neydi bu? Bu katı da olabilir, sıvı da olabilir, gaz da olabilir. Nasıl çözünüyor? Egzotermik çözünüyor. Yani sıcaklık arttıkça Y için çözünürlük azalıyor demiştik. Evet, bu konuyla birleştirdiğimizde daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi geldik yine çözünürlüğü etkileyen faktörlerden bir tanesi de ortak iyon. Ortak iyonun problem kısmı da var arkadaşlar. Ben daha çok bu derste yorum kısmından devam edeceğim. Daha sonra problem kısmına da geçiş yaparım bir başka bölümde çünkü uzun olabilir. Şimdi konum ne? Ortak iyon. Ortak iyonun çözünürlüğe etkisi. Pek çok yerde var kimyada. Bu elektrokimya için de geçerli. Çünkü denge pek çok yerde söz konusu biliyorsunuz. Tersinir tepkimeler. Şimdi biraz ayrıntılı bir soru çözmek istiyorum ben. Onun için kağıdımı bir şöyle düzelteyim. Tamamdır. Tepkimem ne olsun? Bu sefer bir asit seçeceğim ben arkadaşlar.
Hidroklorik asit, bunu tabii ki bu sıvıdır, katı değildir. O zaman ben başka bir bileşik seçeyim size. Şöyle düzeltelim. Katı olan bir tane seçmem gerekiyor çünkü katıların sudaki çözünürlüğü. Kalsiyum hidroksiti seçtik. Katısını suda çözelim. Çözdük. Kalsiyum iyonu artı 2 tane OH eksi. Ve bu sistem dengede arkadaşlar. Ben ne anlatıyorum şu anda size? Ortak iyon etkisini anlatıyorum. O zaman kaba bir şey ekleyeceğim. Ne ekleyelim biz buraya? Birinci olarak eklediğim şey kalsiyum nitrat katısı. Şimdi hatırlatıyorum. Nitratlı bileşikler ve 1A grubu bileşikleri suda çok çözünür. Dolayısıyla ben bu çözeltinin içine bunu attığımda nitratlı bileşikler çok çözündüğü için aynı çözeltide bu da çözülmeye başlayacak ve çözündüğünde kalsiyum iyonlarıyla nitrat iyonlarını verecek bana. Şurada bir ikimiz var, unutmuşum onu yazmaya. Evet. Şimdi o zaman ben bu çözeltiye bunu attığımda bu da iyonlarını ayrıştı ve ortama kalsiyum iyonları mı geldi? O zaman şöyle oldu. Sistemde, dengedeki sistemde kalsiyum iyonları çözeltide bir arttı. Sistem bunu azaltmak istedi, girenler yönüne hareket etti. Girenler yönüne hızlanınca bu sefer katı çökmeye başladı. Yani aslında birim hacimde daha az madde çözmüş oluyor kalsiyum hidroksitten ve çözünürlüğü azalmış olacak. Şimdi tek tek bir daha anlatacağım daha iyi anlaşılsın diye. Ben şöyle yapıyorum. Sistemin yönü diyorum. Kalsiyum iyonları derişimi diyorum. Hidroksil iyonları derişimi diyorum. Çözünürlük diyorum. KÇÇ diyorum ve pH diyorum. Bakın pek çok şeyi inceleyeceğim ben bu soruda. Bakalım. Şimdi bunu çözdük. Kalsiyum iyonları geldi. Dolayısıyla bunların sayısı bir arttı. Sistem bunu azaltmak istedi. Girenler yönüne gitti. Yönüm bu tarafa. Girenler yönüne gidince katı kütlesinde artış oldu. Onu da şuraya not alalım. M katı arttı. Tamam. Girenler yönüne gittiği için OH'lar azaldı. Birim hacimde daha az kalsiyum karbonat çözdüğü için çözünürlük azaldı.
KÇÇ çözünürlük denge sabitidir. Denge sabitini hatırlatırım. Sadece ve sadece sıcaklık değiştirir. pH. Şimdi pH ortamdaki OH iyonları derişimine bağlı. O zaman OH iyonları derişimi azaldı. Yani bazlık azaldı. Yani pH azaldı arkadaşlar. Şimdi bunu bir grafik haline getirelim. Ne grafiği çizelim? Molarite zaman grafiği. Şimdi başlangıçta kalsiyum ve hidroksit iyonları sabit dengede devam ediyordu. Ve ben ortama kalsiyum nitrat katısını eklediğimde kalsiyum iyonları derişimi bir arttı. Sistem bunu azaltmak istedi. Girenler yönüne gitti. Girenler yönüne gidince OH derişimi yavaş yavaş azaldı. Kalsiyum iyonları derişimi azaldı ancak eski durumuna göre artmış oldu. Neden? Çünkü K'yı bir tek sıcaklık değiştirir ve bunların çarpımları KÇÇ'ye eşit olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde oldu. Başka ne çizelim? Başka şunu çizelim. KÇÇ zaman çizelim. KÇÇ'yi yani denge sabitini sadece sıcaklık değiştirdiği için sabit bir şekilde devam etti. Başka ne çizelim? Şunu çizelim. Burası zaman. Burası katı kütlesi. Şimdi katı kütlesi başlangıçta belli bir miktarla sabitti. Sonra madde çökmeye başladığı için hangi katının kütlesi bu onu da söyleyelim. Kalsiyum hidroksit katısının kütlesi. Diğerinin zaten çözündüğü için katı kütlesinde azalma olur. Burada çökme gerçekleştiği için katı kütlesi zamanla artacak ve dengeye geldiği anda sabit kalacaktır arkadaşlar. Ne anlattım ben size? Ortak iyon anlattım. Ortak iyon, iyonlardan birini içeren yeni bir tuz ekliyorsunuz çözeltiye ve bu eklenen tuz genellikle çok çözünen bir tuz oluyor. O tuz eklendiğinde ortamda o iyon derişimi artıyor. Ortak olan iyon derişimi artıyor. Artınca sistem onu azaltmak için girenlere gidiyor. Doğal olarak sonuç ortak iyon çözünürlüğü her zaman ve her zaman azaltır arkadaşlar. Bakın sıcaklık için bunu söylemedik. Sıcaklık endotermik tepkimelerde sıcaklık arttıkça çözünürlük artar. Egzotermik çözünmelerde sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Ama ortak iyon hangi iyon olursa olsun, miktarı ne olursa olsun maddenin çözünürlüğünü azaltır diyorum. Devam ediyorum. Şimdi yabancı iyon kısmına geçeceğim arkadaşlar. Önce bir hatırlatma yapayım.
Çözünürlük dengesini etkileyen faktörler: sıcaklığı yaptık, ortak iyonu yaptık. Şimdi bir yabancı iyon yapacağız. Yine şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Yine bir baz seçeceğim. Çünkü pH'ı her seferinde incelemek istiyorum. O nedenle bunu yapıyorum. Yine kuvvetli bir denge halinde çözünecek bir baz seçmemiz lazım. Örneğin alüminyum hidroksit katısı çözündü. Alüminyum artı 3 artı 3 tane OH eksi iyonumuzu verdi. Sistem dengede mi? Dengede. Dipte katı var mı? Var. Ortamdaki iyonların çarpımı o sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı değerine eşit. Şimdi bu dengedeki sisteme ne yapacağım? Ben bu dengedeki sisteme HCl çözeltisi ekleyeceğim. Baz çözeltisine asit ekleyeceğim. Bakın ortak iyon yok burada. Alüminyum, hidroksit, hidrojen ve klor iyonları var. Bu yabancı iyon etkisine giriyor bu nedenle. Şimdi ben buna eklediğimde bu çözeltide <clears throat> asidimiz de çözünecek mi? Çözünecek. Bu sefer ortamdaki hidrojenler, hidrojen iyonlarıyla OH iyonları birleşip nötrleşmeden dolayı su mu oluşturmaya başlayacak? Evet. Artı bir de alüminyum klorür tuzumuz oluşacak. Şimdi bu su oluşturacak. O zaman aslında asit eklediğimde hidrojen geldiği için OH iyonları derişimim azalacak. Azalınca sistem bunu dengeye getirmek isteyecek. Dipte bulunan alüminyum hidroksit katısından biraz daha çözüp bu OH'ların sayısını arttırmak isteyecek. O zaman sistemin yönü <clears throat> ürünler arkadaşlar. Tekrar aynı tablomuzu yapalım. Yön dedik. Katı kütlesi diyelim. Yani alüminyum hidroksit katısının kütlesini. Başka ne diyelim? Alüminyum iyonları derişimi diyelim. <clears throat> OH iyonları derişimi diyelim. pH diyelim. KÇÇ diyelim. Bir de çözünürlük diyelim. Evet. Şimdi bir daha anlatıyorum. Ortama asit ekledim. Asitten gelen hidrojen iyonları bazdan gelen o çözeltide bulunan OH iyonlarıyla tepkimeye girdi. O zaman OH iyonları derişimi hop bir azaldı. Sistem bunu arttırmak istedi. Ürünler yönüne hareket etti. Evet. O zaman bir miktar daha alüminyum hidroksit çözdü. Dolayısıyla katı kütlesi azaldı. Bir miktar daha çözdüğü için alüminyum iyonları derişimi arttı.
Devam edelim. pH. Burada bir nötrleşme var. OH sayıları azalıyor. Yani bazlık azalıyor. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? pH'im azalır. Çözünürlük denge sabiti. Yani çözünürlük çarpımını sadece ve sadece sıcaklık etkiler. Şimdi çözünürlüğe geldik. Çözünürlük birim hacimde çözünen madde miktarı. Evet, birim hacimde çözünen madde miktarı sistem ürünlere gittiği için artmış oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi bir grafik çizmek istiyorum. Ne grafiği çizeceğim? Molarite zaman grafiği çizeceğim. Şimdi bunlar bu şekilde alüminyum ve hidroksit dengede devam ediyorlardı. Ben ortama HCl eklediğimde, hidroklorik asit eklediğimde yavaş yavaş OH iyonları derişimi azalmaya başladı. Ama sistem ürünlere doğru hareket ettiği için alüminyum iyonları derişimi de yavaş yavaş artmaya başladı. Bunlar öyle bir dengelediler ki birbirlerine KÇÇ değişmedi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet. Şimdi sonuç ne? Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Ancak yabancı iyon çözünürlüğü genel anlamda kompleks oluşumları da dahil çözünürlüğü arttırır arkadaşlar. Evet. Şimdi bir başka şeye geçiyorum. Şimdi su eklemek, su buharlaştırmak genelde karıştırılan bir şeydir. Onu da anlatacağım. Şimdi su eklediğimde ve su buharlaştırdığımda nasıl bir şey oluyor? Ben bir şekil çizerek bunu anlatmaya çalışacağım size. Bir çözelti hazırlamışım. Doymuş bir çözeltiymiş bu. 10 litreymiş. Dipte katı varmış. 2 molmuş bu. İçerisine atmış olduğum diyelim ki alüminyum bromür katısıymış, tuzuymuş. Şöyle. Kaç mol atmışım diyelim ki ben bundan? 6 mol atmışım. Şimdi peki acaba ne kadarını çözmüş? 6 mol atmışım, 2 molünü dibe çöktürmüş, 4 mol çözmüşüm ben. Şimdi 4 mol çözmüşüm 10 litrede. Demek ki bunun çözünürlüğü molarite cinsinden 4 bölü 10'muş. Yani 0,4 molarmış. Çünkü doyana kadar çözmüş. Peki ben şimdi buna 10 litre daha, yani şöyle diyeyim daha doğru olur. Çözelti hacmini 20 litreye çıkaracak Bir miktar daha su ekleyeyim. Şimdi hacim 2 katına çıktı. Dipte katı var mı? Var. Peki ne kadar çözecek bu? Dipte 2 mol katı var. O zaman bir kısmını çözecek, yani hepsini çözecek ama aslında doymamış olacak. Çünkü bu her 10 litrede 4 mol çözerek doygun oluyordu. O zaman molaritem benim düşecek. Neden? Çünkü çözelti hacmi 20 litreye çıktığında 8 mol çözmesi gerekiyor. 4'ü içeride, 4 daha çözmesi lazım. Ama burada dipte 2 mol var. O zaman bu çözelti ne oldu arkadaşlar? Doymamış çözelti oldu. Peki burada denge var mıdır? Hayır, doymamış çözeltilerde denge söz konusu değildir. Peki başka bir örnek verelim şimdi. <clears throat> Peki çözünürlüğü değişti mi deminki kısımda? Yine hemen bakalım. Hayır. Çözeltinin türü değişti. Arkadaşlar bunların kelimeler, kavramlar kimyada farklı farklı anlamlara geliyor. Çözeltinin türü değişti. Tamam mı kuzularım? Evet. Şimdi peki içeriye ne atmış olalım biz? Magnezyum bromür atmış olalım. Çözeltinin hacmi 10 litre olsun. O zaman içeriye kaç mol atmış olalım biz? 5 mol atmış olalım. Bu 5 molden 4 molü dibe çöksün. O zaman 1 mol çözebildim. Tamam. Şimdi ben 1 mol çözebildim. Çözünürlüğüm 1 bölü 10'dan 0,1 molar. Ben çözelti hacmini şimdi 20 litreye çıkartayım. Yani 2 katına çıkartayım. O zaman bir miktar daha dipten katı mı çözecek? Çözecek, ne kadar çözecek? Her 10 litre çözeltide 1 molle doyuyorsa şimdi 20 litre çözelti 2 molle doyacak. Yani 1 mol daha çözecek. Dipteki katı 3 mole düşecek ama birim hacimde çözdüğü madde miktarı aynı kalacak. Dolayısıyla çözünürlüğü değişmemiş olacak. Şimdi bak, katı kütlesi, dipteki katı kütlesi azaldı. Çözelti yine doygun hale geldi. Çözünürlük ve çözelti molaritesi değişmedi. Peki bunu reaksiyon haline getireyim şimdi size. Ne atmıştım ben? Magnezyum bromür katısını atmıştım.
Magnezyum artı 2 ve 2 brom vardı. Ben ne yaptım? Su ekledim. Su ekleyince önce bunların bir molaritesi düştü arkadaşlar. Sistem molariteyi arttırmak için dipten katı çözdü. Ama son durumda tekrar molariteleri aynı konuma getirdi. Yani tekrar doygun yaptı. Sonuç olarak ben bir grafik çizmek istiyorum bunu ilişkin. Şöyle şuraya çizeceğim. Ne grafiği çizeceğim? Molarite zaman grafiği çizeceğim. İyon derişimleri magnezyum artı 2 ve brom eksiydi. Su ekledim. Önce bir molaritem düştü. Sistem tekrar doygun olmak için ürünler yönüne hızlandı. Bunları arttırdı ve eski konumuna yavaş yavaş getirdi ve tekrar dengeye geldi. Sonuç, su eklemek, su buharlaştırmak çözünürlüğü değiştirmez. Sistemi ürünler yönüne hızlandırır ama tekrar aynı molariteye ulaştığı için ne çözünürlük ne iyon derişimi, çözünürlük denge sabiti değişmez arkadaşlar. Son maddem aynı katıdan eklemek. Aynı katıdan eklemek asla dengeyi bozmaz. Neden? Çünkü zaten bu çözelti doygundu. Dibe eklediğin katı da dipte katı olarak çökecektir. Katı kütlesi artar. Bunun dışında hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Evet sevgili kuzular, umarım çok faydalı bir video olmuştur. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir dahaki dersimde soru çözümü yapacağım size. Ayrıca ortak iyon problemleri de çözeceğim.